Allah Allah. Kızım versene şunu ya.
Başkomiserim gelmeden olmaz.
O nasıl laf öyle ya? Ne demekmiş o?
Haber verdim, bekle geliyorum dedi.
Bak gene papaz olacağız seninle ha.
He, papaz olmamış halimiz bu mu?
Ne varmış halimizde?
Deli sormak dışında tek muhabbetimiz günaydın, iyi geceler, bu kadar.
Ha sen bizi yemeğe davet ettin de biz mi gelmedik sanki?
Ha bir de yemeğe ben mi davet edeceğim? Nasıl bir adamsın sen ya? İnsan bir gelir, çiçek verir, ne bileyim nasılsın der, hal hatır sorar, bir şey yapar.
Ha bu mudur senin derdin yani? İyi tamam soralım. Ne yaptın? Nasılsın? İyi misin?
Ay bir de dalga geçiyorsunuz. Ayıp vallahi. Hah geldi.
Yine birbirinizi mi yiyorsunuz?
Yok bir şey başkomiserim.
Nasıl yok ya? Söylesene başkomisere, anlatsana. Ben yedim kafayı desene. Yandı benim devreler desene.
Selim.
Vallahi benim hiç problemim yok yani. Bilmiyorum. Bir şeyler oldu geldiğimden beri. Öyle de duruyor.
Komiserim tamam siz haklısınız, uzatmayalım. Buyurun başkomiserim.
Ne buldun?
Ben değil aslında, Emre bulmuş.
Haluk Yayla'nın ofisinde bulunan hafıza kartı bilişim uzmanlarınca incelemeye alındı.
Beni aradı. Kartı her kim aldıysa alırken tırnağını kırmış. Kime ait olduğunu duyunca çok şaşıracaksınız.
Hafıza kartını çıkartırken tırnağınız kırılmış.
İstemeden oldu. Yemin ediyorum kazaydı.
Fotoğraflar yüzünden değil mi?
Benim haberim bile yoktu.
Buna inanmamı beklemiyorsunuz herhalde.
Haklısınız. Ama gerçekten bilmiyordum. Kendisi söyledi bana.
Şantaj mı yaptı size?
Hayır, bilmiyorum. Aslında pek ihtimal vermiyorum ama o an panikten öyle sandım.
Bir dakika, şimdi anlayamadığım bir şey var. Siz Arif Bey'in evinde ne arıyordunuz?
Bir süredir ilişkimiz vardı. Biz beraber oluyorduk.
Arif Bey'le.
Ne var ki bunda? Hoşlanmıştım ondan. Sonra aramız açıldı. Peşimi bırakmadı tabii. Patronuna şikayet edince ne kadar kızdığımı anladı. Beni aradı, yemeğe davet etti. Şaka mı bu ya?
Niye ki?
Sen ve yemek yapmak.
Hepsini senin için hazırladım.
Hadi bakalım. Gerçekten gönlümü almak için mi çağırdın sen beni?
Evet ama sana söylemem gereken bir şeyler var.
Neymiş o?
Bazı fotoğraflar vardı.
Ne fotoğrafı?
Tankut ve Sevilay'ın olanlar.
Ne?
Ama nasıl olur bu ya?
Merak etme. Hepsini sildim. Sadece haberin olsun diye söylüyorum. Gazetelere çıkmak istemezsin ya.
Ne kadar istiyorsun Arif?
Saçmalama Alev. Yarın bir başkası yakalarsa zarar görme diye söylüyorum.
Yalancı!
Sana niye yalan söyleyeyim?
Nerede fotoğraflar?
Sildim dedim ya.
Yalan söyleme. Hep senin elinde değil mi?
İyice saçmalamaya başladın kızım ya. Ellerim.
Allah belanı versin!
Gösterim yapma.
Fotoğraflar nerede?
Yapma.
Nerede diyorum? Şok olmuştum. Panikledim. Hemen kaçmak istedim. Ama fotoğraflar aklıma geldi. Eve gidip karta bakınca çok pişman oldum.
Sizin fotoğraflarınızı gerçekten silmişti.
Evet, hiçbirinde yoktum ben. Meğer hepsini silmiş. Buraya gelecektim ama kim inanırdı ki kaza olduğuna?
Belki zamanında yardım çağırsaydınız şu anda yaşıyor olabilirdi.
Çok üzgünüm.
Alev Başaran, ölüme sebebiyet verme suçlarından 5 ila 10 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Tankut Karaman, şantaj ve tehditle menfaat sağlama suçlarından 3 ila 5 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Haluk Yayla, şantaj ve tehditle menfaat sağlama suçlarından 3 ila 5 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Gülderen Sezgi, şantaj ve tehditle menfaat sağlama suçlarından 3 ila 5 yıl arası hapis cezası istemiyle yargılanıyor. Interpol tarafından arama emri çıkarılan Acar Tunalı Fransa'da yakalanarak Türkiye'ye getirildi.
Geç şöyle. Otur lan. Otur. Ampirik.
<laughs> Ne oluyor senin dosya kapandı, bunun ne işi var burada?
Al işte buyurun. Hani ben size bizi takip eden bir adam var demiştim ya. İnanmamıştınız. Ha işte buyurun.
Yok komiserim, yanlış anladınız beni.
Konuşma lan. Buyurun.
Bakın başkomiserim, büyük haber olacak bu. Bütün Türkiye cinayeti nasıl çözdüğünüzü konuşacak. Ünlü olacaksınız. Kötü bir şey yok ki bunda. Muhabirim ben. Haberimi yapıyorum sadece.
Tamam, bizim fotoğraflarımızı sil Selim.
Ya yapmayın ne olur. Günlerdir ben bu haber için uğraştım. Hem halk başarınızı duysun istemez misiniz? Düşünün bir. Cinayetin ardındaki sır perdesi çözüldü. Başkomiser Orhan ve Komiser Selim'in büyük başarısı.
Nasıl? Olmaz mı?
Olmaz.
Basın özgürlüğü denen bir şey var bu ülkede.
Tamam, haber yapmanıza bir şey demiyorum. İstediğiniz haberi yapabilirsiniz. Ama bizim fotoğraflarımızı basamazsınız.
Neden?
Birincisi güvenlik. İkincisi ve asıl önemlisi bu sadece bizim başarımız değil, emniyetin başarısı. Bu dosyayı çözmek için bilişimde, laboratuvarda, olay yerinde, dışarıda onlarca polis gece gündüz çalıştı. Yani bizim değil, İstanbul Emniyeti'nin başarısı derseniz daha doğru olur. Değil mi?
Demek böyle kahraman olunuyor.
<laughs> Hayır. Böyle sadece düzgün bir insan olunuyor. Hepsi bu kadar.
5 kişinin bileğine kelepçe taktırtan bu bölümdeki felaketlerin bir bölümünün nedeni Gülderen'in Sevilay'a ölen babasının küçük çocuklarla çekilmiş montajlı fotoğraflarını göstererek şantaja kalkışmasıydı. İngiltere İçişleri Bakanlığı'nın bir raporuna göre her 10 cinsel istismar ve saldırı iddiasından biri gerçeği yansıtmıyor. Masum oldukları halde suçlanan erkeklerin yaşamları bu iddiadan ağır biçimde etkileniyor. Mağdurlar yasalarla ciddi biçimde korundukları, örneğin şikayetleri adları gizli tutulduğu halde cinsel saldırıyla itham edilenin kimliğinin saklanmasına ilişkin herhangi bir düzenleme bulunmuyor. Bir kere adı medyada yer aldığında daha sonra haksız yere itham edildiği ortaya çıksa bile ömür boyu bu lekeden kurtulamıyor. Kimileri bu yükü kaldıramayıp yaşamlarına son veriyor. 1999'da İngiliz polisinin Amerikan meslektaşlarından aldıkları bir ipucuyla başlattıkları Ore operasyonu, çocuk pornografisiyle ilgili bir web sitesini ziyaret ettikleri şüphesiyle 7250 gözaltı, 3744 tutuklama, 4000 kadar ev ve iş yeri araması 1500 mahkumiyetle sonlanmıştı. Çok sayıda haksız gözaltı ve tutuklamaya bir de eşinin çocuklarının önünde pedofiliyle suçlanmayı kaldıramayan 39 kişinin intiharı eklenince polis yıllar süren soruşturmaların içine düştü. Bu bölümün en ilginç kanıtı kuşkusuz Arif'in fotoğraf makinesinin kartını çıkartmaya çalışan Alev'in kırılan tırnağı. Ne diyorduk? Kusursuz cinayet yoktur.